Arkadaşlar, towing işlemi için ilk öncelikle yapacağımız şey doğru tekeri alabilmek. İki arkadaş görevlisiniz. Sağ tekerdesin, sol tekerdesin. Doğru tekeri nasıl alıyoruz? Tekerleğini al ve helikoptere geç.
Tamam, ben sağ taraftan sorumluyum hocam. Önce tekerimi seçiyorum. Tekerim bu olduğuna karar verdim hocam. Ondan sonra kontrol için bakıyorum. Kulakçık uçuş istikamet yönünde, tekerde skidin dışında olacak şekilde sağ tekerde alıyorum. Yerime gidiyorum.
Hocam, ben sol tekerden sorumluyum. Şimdi tekerleğimi kontrol ediyorum. Şöyle çekiyoruz. Evet, kulakçık uçuş istikametine göre tekerlek de skidin dışında kalıyor. Şimdi götürüyorum.
Takıyoruz.
Hazır.
Arkadaşlar, kaldırıyoruz. Hazır.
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 Emniyet.
Emniyet.
Arkadaşlar, indiriyoruz. Hazır.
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 Emniyet.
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 Tekerlekleri sökelim arkadaşlar. Filmleri üzerine takalım. Tekerlekleri yerine getirelim.